Kaldım gözlerimin rengine. Ah.
Ya Celal abi, kurbanın olayım abi. Eridim bir lokmacık kaldım, yeter abi. Abi lütfen yeter.
Hamama giren terler kirli. Kapat ağzını da sabun kaçmasın.
Oh.
Baba. Baba burası çok kötü basıyor baba ya. Baba çok sıcak. Darlanıyorum, nefes alamıyorum ya su ha.
Dostum Korkut, o zaman şu arkamı da hemen lifle su dökülüp çıkalım biz.
Necibem, Necibem, aynalı Necibem, gerdanı benli, pardon, e, sürmeli Necibem. Hadi hep beraber elleri göreyim. Ateşlere yandım yandım, uykulardan uyandırdım, alkanlara boyandırdım, Allah'tan bul Necibem.
Ateşine yandırdım, uykulardan uyandırdım, alkanlara boyandırdım. Allah kabul etsin.
Beddua etmeyin lan elin gariban kadınına.
Pardon ama gamsız Celal abi, o kadın da bizi az çektirmedi hani yani. Bir şekilde şu yürek var ya şu yürek, Yeşil Köşk'ün lambası gibi cayır cayır yanıyor. Bah!
Abicim çok feci oldum, ufacık kaldım. Bir lokmacık kaldım. Ah!
Of, of yok öldüm ben. Dayanamıyorum, ben çıkıyorum ya.
Abi Nusret amca kızmasın. Şşş, oğlum Nusret'in eniştemin bir bildiği var ki bizi hamama gönderdi. Nitekim netice itibariyle adam her gün yıkanan bir kişi. Bu arada saatler olsun.
Ne yaptın Cengiz abi, gözüm yandı ya.
Korkut'um dikkatli ol, taşa basma kayarsın.
Aklından bile geçirme Cengiz. Tatlı su şakası yapanlardan hiç hoşlaşmam.
Bu. Bu.
Ölüm ölümdür kirli. Hırlamaya ne gerek var?
Ya.
Ayıplanma kirli.
Öldürdünüz lan beni. Ah imam çağırın, zangoç çağırın, atımı getirin. Mezarımı derin kazın. Hatta on beş santim daha derin oyun. Yaktın beni Nusret Baba.
Hop hop. Babaya laf yok. Ben babanın köpeğiyim. İşte de havlıyorum. Hav hav. Hadi hep beraber havlayın bakayım. Hav hav hav.
Ay, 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 ay.
Hav.
Allah kahretsin be.
Güzel.
Köpekler gibi yakışıklıyım iyi mi?